Abi biz böyle gidiyoruz da nereye gidiyoruz abi ya? İstanbul'a gidiyoruz lan. Ne? İstanbul'a mı? He. Allah Allah ne yapacağız İstanbul'da abi? Abi sakın her almayacağız alacağız değil mi? Yok bu oğlum yeni şüpheliler var onları alacağız işte. E tamam da İstanbul emniyetinde biri var mı? Yok. Ha, sessiz sessiz gideceğiz geleceğiz. Sessiz sessiz. Tamam. Şu motogaziye soralım bile. Şuna mı? Aha. Şişt, bebe. Bebe mi? Ne bebesi ya? 32 yaşında adamım ben? Ha. Hiç göstermiyor lan. Öyle mi? Spor falan yapıyor mu ya ondan? Eyvallah. Biz bu Erdal Bakkal'ı arıyoruz da nerede olduğunu biliyor musun? Erdal Bakkal mı? Ha. Ne yapacaksınız ki Erdal Bakkal ya? Un almaya geldik. Ankara'dan çıktık. Un almaya Erdal Bakkal'a geldik. Un mu? He. Ne olur biz polisiz la. Bu bakkal nerede? Ha. Ee, biliyorum. Buradan doğru gidin hemen sola dönün. Karşınıza çıkacak zaten. İleride solda. Eyvallah. Bak gördün mü? Doğru yoldayız ha. Ya biliyor artistliğine soruyor ya ne yapacağız diye. Ne, sana ne ne yapacağız? Kamil ya. Kamil mi? Benim ismimi nereden biliyor bu ya? Bak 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 bak. Virajı döndük. Bakkal çıktı karşımıza. Ha. Şurası. Işte. Ha. Bir bakkala benzemiyor aslında da böyle bir Erdal bakkal yazıyor ama yani. Böyle bakıl olmaz ki ama ya. Büfemsi gibi bir şey. Aa! Süper mi arıyor bu ya? Bu kim lan? Ya var ya bir tane salak, boru döşeyen herif. Ha, tesisatçı. Ha, tesisatçı, tesisatçı. Hani boru döşemeye çalışıyor. Karı peşinde koşmaktan boru da döşeyemiyor. o. Sen nerede almışsın lan? Evet, benim. Buyurun. Siz kimsiniz? Ha. Ee, biz Bakanlar Birliği'nden geldik İstanbul'dan. Ee, eksiniz, yediğiniz varsa söyleyin, onları halledeceğiz var mı eksiğiniz yediniz kardeşim? Ha yok sağ olun. Teşekkürler. Biz rahatız. Da oğlum şey. böyle bakkal mı olur la? oğlum sen nasıl bir bakkalsın? Bana bir tarif et ya. Burada tavuk döner var, portakal var. Aşağı indin nargile. Elman nargile var mı? Var. Vereyim mi iki tane? Ömer evet. versin mi? Yok la yok yok. Biz cinayet bürodan geliyoruz kardeşim Ankara'dan. Doğru Ahmet'i tanıyor musun sen? Ahmet Doğru. Şşş. Ahmet de orayı tarıyor. Ne yapıyor lan bu? Abi iş atıyor galiba sana. Ya oğlum sen bana iş mi atıyorsun <laughs> lan ha? ha? Yok belki de atmadım. Ha ben bir şey yapmadım. Vallahi ben bir şey yapmadım. Ben, biliyordum üzerime yıkacaklarını. Ben tek değildim ki. Diğerleri de vardı. Bak bak bak. La bir insan çözülür de böyle mi çözülür lan? Nasıl güzel çözüldün sen öyle. Bak hazır çözülmüşken şurada İskender varmış İskender. Sen İskender'i tanıyor musun? Ha? Nerededir İskender? Oh be. Kolay gelsin. Eyvallah. Vay. Akşama balık mı var lan? Ha. Siz kimsiniz lan? Biz kimiz hemen açıklayayım. Biz Greenpeace'ten geliyoruz. Seninkini ölçeceğiz yapıyorsun? Balığın boyunu ölçeceğiz, senin balığın boyunu. Eğer işaret parmağımdan küçük çıkarsa, hakkında yasal işlem başlatırım. Bir de üstüne seni döverim, haberin olsun. Lan sığır. Çık la Çık la çık. Çık. Yürü git. <laughs> Görüyor musun amirim? Hemen nasıl hatalandı ha? Senin am... A a amirim, amirim, amirim mi dedin ya? Amir. Dedin ha, mi? amirim dedim. Ne oldu? Amirim dönünce bitirsin mi lan? Oğlum Ahmet'i niye öldürdünüz lan? Ahmet... Ahmet'in... Ee... Öyle bir öldürme falan yok. abi ben tanımıyorum ki Ahmet'i. Lan yalan söyleme lan bana. sen ağzın yüzün <laughs> şimdi ha. Yok. Bakkal diyorum oh. bakkal. Her şeyi anlattı lan bana. E, o şerefsiz bakkal e, e, iftira atmış e, komiserim. O var ya, o bakkal var ya. O bakkalın, o ba... bak, bak... Bak, bak, Şu hale bak. Şu hale bak. <laughs> Nasıl da birbirlerini satıyorlarlar. Ne kadar mal adamlarsınız lan siz. Bak yine. Hem adamı öldürüyorsunuz hem de krokiyi cebine koyuyorsunuz. Kroki? He. Bak şimdi. Bir de bu Dede diye biri varmış. Kod mü mi lan bu Dede? Haydi. Dede var işte. Al aynısı. Bak. Ak sakallı bak. Göröle? Siz tamam mısınızlar orada? değiliz. Ben bu ortada pek rahat değilim. Ben, ben, ben rahatım, rahatım. İyiyim, iyiyim. İyi, iyi. Rahat edin siz orada, rahat. Daha gelecek var. Şimdi bakalım. Bu kreküyü çizen adam kim lan? Yavuz. Yavuz. Sen bu Yavuz nerede biliyor musun lan? Şişt lan! Yavuz sen misin? Ha? Sen ne yapıyorsun lan böyle? Gündüz vakti televizyon mu çaldın? Ayıp be abi. Ben öyle bir insan mıyım? Bu çok yakıyor. Tüp taktırmaya gidiyorum. Ne oldu değil de bu esasında böyle genişmiş ya. O yüzden de görüntü yayıyormuş diyorlar ya. Yok yok. Şehir efsanesi onlar ya. İnanmayın onlara. Canavar gibi halet. Ha iyi o zaman. Sen bana bundan bir tane ayarla lan. Benim yakında şeyim var da. Düğünüm var da benim yakında. E. Yakında mı? Ne zaman? La bir susun la. Yavuz. Nasıl mı çizdin ben? Aa. Sen nereden buldun abi ya? Benim kalemimden çıktı evet, sanat eseri gibi değil mi? Sanat eseri, sanat eseri. Sen gel bakayım oh, ya. Nereye ya? Yürü lan. Oh, teyzem var abi, dikkat et. Yürü, yürü, yürü. Nereye gidiyoruz? gidiyoruz, yürü. Biz mi gidelim? Aç, bagajı açsana abi, şunu koyalım. Bagajı aç lan. Adam ne kadar istekli ya, ne kadar istekli lan. Biz kimiz, tanıyor musun biliyor musunuz bizi ha? Açmayacağım mı bagajı? Açacağım, bekle. Sok lan. Dur, dur yavaş, yavaş. Yavaş, çizme. Bırak, bende. Bende. Lan geç lan sen içeri, geç. Geç, geç. şöyle, geç, geç. geç. Çok doluyuz burada. Hiç... İçeriyle şey yapamıyor. Daha bana... Yürü, yürü. Şöyle uzunlamasına yürü. Sıkış, uzunlamasına. sıkış, sıkış. Yürü, yürü. Ayakları çıkar camdan. Kaldır hadi izlerini. Evet. Hah, aferin. Hadi. Abi biraz daha alınsak nereye sokacağız? Sokacak yer buluruz oğlum. Yeter ki adamları bulalım biz. Gel, gel. Gel sol serbest. Gel gel gel. Lan. Nereye salıyorsun öyle? Böyle genel ortaya salıyorum. Ben üstüne alınan alınmıyor zaten. Ha. Tarif ettikleri herif ya kesin. Senin adın ne? İsmail mi? Ha neye lazım da hayırdır? Ya İsmail, Ankara'da hiç senin gibi İsmail kalmamış, böyle parlak. Seni alıp götürelim mi, ister misin? Vallaha mı? Mi? Ya ama ben gelemem ya. Ben burada bekliyorum, gemi bekliyorum ben burada. Ne gemisi lan? Kuru yük gemisi. Ha. Ya, oğlum hiç almasak mı lan? Vallahi almayalım abi ya. Bu ne böyle Allah aşkına? Şuna bir bak ya, boşuna yer kaplar. Yok lan, yok, yok. Ön tarafta senin yanında oturur, beraber gidersin. Sen de dinlenirsin. Hangi ön önce... tarafta? Arabayı ben kullanacağım abi. Nasıl sen kullanacaksın lan? Gelirken sen kullandın. Giderken de ben kullanacağım. Aa bu adamla ön tarafta ikiniz yan yana oturacaksınız. Sen de dinleneceksin işte lan. İkimizi yan yana bir düşünsene hiç olacak şey. Sen ben daha lan konuştun konuştum la karı gibi. Hakikaten ha. Deminden beri karışmayayım, karışmayayım, karışmayayım diyorum. Ne çok konuştunuz. Vir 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 vir. Bu neymiş böyle? Senin vir vir. Lan atarım ben seni aşağı. Denize dökerim. Dur la, dur, lan. dur lan. Ne yapıyorsun zaten? Hırslan bot gibi adamsın. Bu ne lan? Hırslan bot. Ha. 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 Ne? çocuğun adı neydi lan? Mecnun. Heh. Ha Mecnun Mecnun evet. Mecnun tanıyorum ya evet. ben çok iyi tanıyorum. Benim kardeşim ya. O kadar iyi Öz kardeşim değil ama çok iyi kardeşim gibi iyi arkadaşım yani. Güzel güzel. Biz nerede buluruz bu Mecnun? Aha işte orada. Mecnun! Hop! Ne yapıyorsun? Ne ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun diyorum ne yapıyorsun? Ne yapayım geldim duruyorum canım sıkkın. Hayırdır? Leyla! Aa yenge, terk etti gene? Ne olur niye bağırıyorsunuz lan? Çağırsana gelsin buraya. Mecnun, gel gel seni çağırıyor abiler. Nasıl? Lan gel lan buraya, ne emin gel. Lan el kol hareketi yapma bana, lan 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 konuşma, gelirim oraya. O elini indir, ağzını burada <laughs> kırar, gel lan. La tamam tamam, sakin ya. sakin. Mecnun, oğlum adam lan demiyor lan, lan diyor lan. Lan diyor ne lan? Lan oğlum gelsene la buraya, gel, gel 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 la, gel. Biz polisiz la, gel. Nasıl? E... Gel. Gel gel vallahi gel. Biz gidelim ya. Tamam tamam geliyor geliyor geliyor. Abi yemin ediyorum kusura bakmayın. Büyük bir yanlış anlaşma oldu nasıl yapsak? Allah Allah hala abi diyorsun oğlum bana sen geri zekalısın. Orada böğürdün böğürdün. Dinlemedin ki. Ah abi niçin bana böyle davranıyorsun ya? Ne yaptım ki ben sana? Ya ben vallahi işte orada görünce İsmail abinin arkadaşı sandım. Ben nereden bileyim? Şunun arkadaşı zannettim beni. Gerçekten böyle mi düşündün? Şunun arkadaşı mı zannettin? Allah belamı versin benim. Ben çok özür dilerim size Bence ben de. Ya. Bence de. bana. Ya, ya arabayı ben kullanacağım. Ben Ver versene oğlum şu anahtarları. Ver. Geç la. E, Cam e, kenarı benim. Yürü. Geç la. Nereye geçeceğim abi? Lan öne geçeceksin? öne yürü. Şuraya <laughs> geç işte geç. Ya geç oğlum geç işte ya. Kay. Rahat mısın lan? Ha, çok rahatım. Aynı business class. Sen rahat mısın lan? Abi ben vites kolu bir şey gibi ama. Ne kadar. Abi 450 kilometre. Alışırsın Sen ne yapıyorsun lan? Amirim ben hiç gelmeyeyim ya. Vallahi zaten sıkış takış gidiyoruz. Uzun yol ben yapamıyorum. Vallahi hep kusuyorum zaten. Hadi dede. Mevcut inince arayın ha mutlaka beni. Ne olur haberdar edin. Çok merak ederim. 450 kilometre. Evet. Aa iyi. Televizyon da var. Bu... Tamam bildiğim, ha? Yaptır ha? Baş, baş. getir. Ne bileyim da ben. Şişt. Dede, seni niye getirdiler buraya? Ben okay. bir şey bilmiyorum. Ben ortada geldim. Ya sırayla mı alacaklar bizi? Yok birader, öyle belli bir sıra yok. Sırayla alıyoruz işte. Ya böyle beklemek de çok gerginlik yapıyor insanla. Keşke ilk beni alsalardı diye. Allah Allah. Sünnet etmeyeceğiz dayı. Altı üstü birkaç soru soracağız. Dayı mı? Ha. Bu, zor mu sorular? <laughs> Ciz misin lan sen? Başımıza büyük belalar alacaksınız dedim. Beni dinleyin dedim. Ama oldu mu dinleyin? Yok, de. yok. Böyle olacağı belli değil. <laughs> ne? Ne? Mırıldanıyorum kendi kendime. O nasıl mırıldanmak ya? İçinden mırıldansana. Karakol yani burası. Beyefendi burası karakol değil. Cinayet büro. Ha işte cinayet. Bu burası ya. Burası. Yalnız dede, senin TC kimliği girdikçe sistem kilitleniyor. Anlamadım ki ya. Allah Allah. Dede bir de ben sana bak bakayım. bakayım. Sakallı D diye girin. <gülüyor> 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 Laptop da iyiymiş ya bu. Senin üstüne bizim metli. He. <laughs> ee, buna bir şey olduğu zaman maaştan mı kesiyor? Sana ne lan dingi? Açılamasadan açıl. Naş. Şey o ekran LCD ya. LCD ya ekran. O day dayanamıyor da. Ya o değil de. Acım o kadar cinayet oluyor mu Ankara'da ya? O cinayet o kadar var mı ya? İstanbul'da var ya bizim zamanımızda hırsızlar, polisler, olaylar olaylar. Dede, senin asa nerede? Ya bir şey bilmiyorum, ben ortada geldim. Asayı soruyor, asayı. Asa, asa. Mecnun'du değil mi nasıl yapardın? Mecnun mu? Abi aşk olsun 450 kilometre yol geldik kucak kucak. Niye böyle olduk şimdi? Ne bileyim ben. Ya sen vitesin üstüne gelince bir tuhaf oldu ya tabii. Değil mi? Sen bu Ahmet'i tanıyor musun? Kendisi, kendisi benim yaşam koçum olur. Evet. Yaşam koçu? Evet abi. Neyine koçluk ediyordun? Abi şimdi yanlış anlamazsan ben bir kızı seviyordum da. Zaten bu kendini zorla tutturdu. Ben unutamıyordum Leyla'yı. O da işte benim unutmam için bana yardımcı olmaya çalışıyordu. O sebepten böyle girdi araya. Ben de boş bulundum, tuttum kendisini. Olay o yani. Senin birini sevmen için koşuva mı ihtiyacın var yavrum? Ha, tek başına sevmiyor musun sen? Evet, çok doğru bir soru. Ama işte Leyla'yı unutamıyordum ben. Anlatabiliyor muyum? Unutamadığım için... Hem de çok <laughs> Leyla. Nasıl abi? Ahmet diyorum Ahmet. Ahmet'i tanıyor musun sen? Abi demin de söylediğim gibi kendisi benim yaşam koçum olur. O kadar yani Leyla'yı unutmam için bana önerilerde bulundu. Ben de onu yerine getirmeye çalıştım. Mevzu bu yani. Bu Ahmet de bir manyak abi ha. Seda'yı da Hakan'a bırak demiş. Nasıl? Ne demiş? Amirim, acaba bu herif Leyla'nın arasını mı yapmaya çalışıyordu? Bir düşünün bunu bak. Şunu görüyor musun lan? Evet, dedenin sopası. Hı. Bu dedenin sopasını sen alabilir misin oğlum? Abi hakikaten alayım onu ya. Dedem içeride perişan olmuştur. Bunu alabilirsin sen yani. E yani bunu aşk yaşayabilirsin yani. Oo. Anladım. Seda kim bilmiyorum ben amirim. Bak bak. İyi bakla bunu Ahmet'in evinde buldum, bak. Bu krokinin üstünde sizin isimleriniz yazılılar. Evet. Bu Erdal Bakkal sen misin? Evet benim. Ama yani adı Erdal olan tek bakkal ben değilimdir herhalde. herhâlde. Hmm. Ama bakkalın adını Erdal koyacak tek dallama sensin. Olabilir de bu benim el yazım değil amirim. Kimin el yazısı bu? Bu... Yani kimseyi ben şey yapmak istemem yani. Günahını almak istemem de bizim bir Yavuz var. Hırsız. Hırsız Haydut. Yani sağlam ayakkabı değil. Yani bir ona bakın derim ben. Çünkü bugün hırsızlık yapan yarın adam da öldürebilir değil mi? Siz bir ona bakın abi. Kime soracağım lan? Kime bakacağım ben? Sana mı soracağım lan? Lan elimde kalacak şimdi bunların hepsini ne? Siz nereden geldiniz lan? Siz hangi dünyadasınız lan? Ha? Biz, amirim... Ben... Konuşma. Oğlum, Ahmet'i öldürme planı mı yaptınız lan siz? Erdal o, Erdal. Bak. Ee, bakkal o, e, bakkal var ya, Erdal Bakkal var ya, o yapmıştır. Kesin, kesin itmiştir adamcağızı it. Bu, o, e, sağlığında, rahmetlinin sağlığında hiçbir biçimde anlaşamamışlardır. Hep sorunları vardır. E, anlaşa eline sıktı ya. İnan, eline sıktı. E, direkt eline sıktı yani. Gerçi boncuk atardı fakat. Bu çıplak ete gelince çok, çok can yakıyor. İ... Bir ona bakın diye, diye düşünüyorum. Sen ne anlatıyorsun? Ben işte Ahmedi Erval Erdal inşaattan itti diye e, duyum olarak aldım ben onu. Duyum olarak var yani. Nerede? Kerim kulağı var diyorlar ya. Yani. Yok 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 onu söylemiyor yani. Yani nereden ittin diyor yani. E, kağıt kağıthaneden aşağı inerken şey var, hacı bakkal var, aşı boyalı evin karşısındaki kaba inşaatın olay yeri olarak. Ulan madem bir şeyler biliyor, niye saklıyorsun lan bizden? Yok. Sen hangi tarafı tercih edersin lan? doğma bir Avrupa yakası amirim. İstinye tarafı, Kireçburnu'na yakın şey. Avrupa tarafı. <laughs> Nasıl? Ne bu? Ya İskender mi yaptı diyor? Ne diyor? Ben bir şey demiyorum. Benim ağzımdan laf alamazsınız. İskender mi yaptı lan? Ben bir şey demiyorum amirim. Ben la. İsim ver isim. Hanginiz öldürdü? Abi şimdi yani... Nasıl diyeyim? Mesela dedem. Dedem pek sevmezdi rahmetli Aramızda kalsın da yani. yani. Öz dedem değil zaten kendisi. Ben bu adamı rüyamda gördüm ya. Bir uyandım, benim yatağımda yatıyor adam ya. Bir anormallik var bu adamda diyorum. Elinde asa var adamın ya. Asalı adam mı kaldı arkadaş yani? Bir tuhaf bir durumlar var. Ha ben demiyorum ki öldürdü. Ama bence siz bunu bir düşünün. Ben söyleyeyim yani. Sen ne pislik ediyorsun öyle? Sebep? İnsan dedesini satar mı? Ha? Nasıl? Baba yarısı lan dede. Ayrıca o asa değil asa. Asa mı? Evet doğrusu asa oğlum. Asa başka bir şey değil mi ya? Asa bu. Asa ne lan? O başka üç anlamı var onun. Abi orada bir yanlışın olmasın? Asa... diyeceksin ben komiseri beğenmediysen ben sana başını gösteririm. Başkomiser. Durun dedim. Yapmayın dedim. Ama dinlemiyorlar ki beni. Sonra işte boğuşmaya başladılar. Çekiştiriyorlar çantayı böyle iki taraftan sonra. Işte adam oradan aşağıya düştü. Bu Ne çantası ya? Ah, her şey var ya. Her şey o çantanın yüzünden. Nasıl bir çanta? Sırt çantası mı? Cermiz Bond çanta mı? Nasıl? Abiye abiye. Abiye ne ya? Y bond, Bond. Ben bilmiyorum, ben ortada geldim. Hep beraber mi attınız aşağıya? Ha? Hepsi var mıydı orada? Kimsenin suçu yok. Tek başıma yaptım. Adam çantamı aldı. Aldım attım aşağı. Ya nereye attın? La orada bile değil misin sen? Parlak bebe. Kim demiş orada olmadığımı ya? Kim demiş ki? Senin şahidin mi var? Kim görmüş? Ha, yok. Ha, yok. Bir tek İsmail yoktu. Var lan. Şahidim var. Deden söyledi. O benim dedem değil ki. Mecnun'un dedesi o. Tamam, daha da konuşmuyorum. Susma hakkımı kullanıyorum. Olumlu. Mesela böyle karşılıklı susarız biz ha. Ya senin ağzından çıkanla kulağının duyduğunun biri olmadığının farkında değil misin sen ya amirim? Ne diyor lan bu? Hiç anlamıyorum ben bu çocuğu. Çanta diyorum lan çanta, çanta. Ahmet diyor, Ahmet. Çanta. Ahmet. Allah belasını versin o çantana. Ne geldiyse başımıza o çanta yüzünden geldi ya. Ne oldu lan? Adamlar çantanın peşindeydi. Kimler lan? Mafyatik adamlar, Recai. Recai diye bir adam vardı, mafyatik. O çantayı Ahmet'le benden ona getirmemizi istedi. Anladım. Ve sonra? Ahmet çantayı aldı. Ne vardı lan çantada? Bilmiyoruz ki, valla. Açıp bak şifreliği açamadık. Şimdi ne oldu? Biz, biz, mi, biz miymişiz katil? Belli oldu mu, sonuçlandı mı sonuçlar? Katil biz miyiz? He sonuçlandı sonuçlar. Sizden olmaz, onu anladık biz ha. Anladın mı? Oğlum herif zaten Ankara'da öldürüldü yalan. He. He. E, bizi niye getirdiniz buraya o zaman? E, bilgi almak için. He. Sen şimdi bu çantayı görsen tanır mısın? Yok. Hani ben çok net çıkaramayabilirim ama... ...arkadaşım var benim Yavuz'a çanta konusunda çok iyidir. Yavuz. Bu tüt taktıra. Televizyon çok seviyor. O çantada da iyidir. Yani asıl televizyon ama çantada da iyi. Bu mu da çanta? Aa bu. Bu bu. Emin misin lan? Eminim ya. Ben bir gördüğüm şeyi bir daha unutmam. Bu bu. Güzel. <laughs> Nasıl? Konuşma <laughs> Herkes kalıyor onu. Lan yürü! <laughs> onu Lan yürü! Ya bir dakika da kovuyor. Allah Allah! Arkadaş ne atarlı adammış ya. Tamam ya bir sus ya. Lan sen sus. Önüne bak. Bak! Lan önüne bak! Allah! Çekil lan oradan. Anne. Çekil ben oradan. tamam. Ha yürü lan. Allah Allah. Allah'ım ne yarabbim ya. Sakin ol lan. Sakin ol işte. Ne cins adamlar ya. He.